İnneke entel alimul hakim. Açtınız değil mi?
Efendim açıktır.
Tamam. Ders e, kitabımız El Kavaidul Arabiyyetul Müyessere. Üçüncü cilt. El Dersü Sabi Aşer. Sayfa P D F'de yüz seksen altı. Konu inne, inne, enne. İnne mi okunur, enne mi okunur? Bir de may kafe bunlara bitişirse bunlar tekrar amel yaparlar mı? Yani terfa'ul isme ve tansibul habere yoksa e, iptal olur. A bundan bahsedeceğiz. Evet. Okuyayım bunu değil mi? İnne hubbel vatani. Hubbel vatani. Vatan sevgisi. İnne hubbel vatani minel imani. Vatan sevgisi imandadır. Ama bazıları diyor vatan vatanı aslidir. Yani ahiret. O manayı verenler de var. Fel muvatinu es-salihu huvel muhlisu. Vatan, yani salih bir vatandaş huvel muhlisu li vatanihi. O kendi vatan, vatanı için ihlaslı ve samimidir. Haysu innehu yebzulu demehu fi sebili difai anhu. Çünkü o yani vatanı savunmak için vatanın, vatanın savunmasında kanını bile e, sarf ediyor, bahşediyor.
Nakşediyor.
Aynı. Kema kem, e, keennema yudafi'u an ehli ve usreti. Yani ailesi ailesi ve ehlini müdafaa ettiği gibi bunu da müdafaa ediyor. Evet. Mehmet Şah diyor ben yoldayım. Ve huvellezî yekûlu li nefsihi daimen. O kendi kendine sürekli diyor ki inne vatani huve hasni. Beni, benim korunağım vatanımdır. Ve mazdarul emni li. Ve güven kaynağı gene vatanımdır. Benim için güven kaynağıdır. Feyecibu el ihlasu lehu. Ona samimi olmak gerekir. Vel muhafazatu aleyhi. Onu korumak gerekir. Li sıkkati. A, yani li sıkkati. Benim e, yani itimadım, benim güvendiğim, benim güvenliğim için. Ha? Ennema amaluna, ennema amaluna tetahakkaku ala ardihi. Çünkü benim ümitlerim, benim ümitlerim ancak bu vatanın toprağı üzerinde gerçekleşebilir. Ve tahte semaihi ve onun gökyüzü altında. Vallahi inne ba'dana mukassirun fi hakkıl vatani. Vallahi bazılarımız vatanı hakkında yani böyle e, mukassirdir, taksirat yapar, yani gevşeklik eder, yani e, yeterince e, hakkını vermiyor değil mi?
Eksik. Eksik. Evet.
<clears throat>
Evet.
Yen'umune bi hayratihi, <clears throat> onun iyiliklerinden yararlanıyorlar. Ve innehem lefi gafletin anhu, ve bunlar topraktan gafildirler. Yani vatandan. Ela inne münkirune li fadlihi aleyhim. Bunlar vatanın onlar üzerindeki değerin, değerini inkar ediyorlar. فَلَا يَنْبَغِي اَنْ نَطْمَئِنَّ اِلَى هَؤُلَاءِ الَّذ۪ينَ اِنَّهُمْ غَيْرُ اَوْفِيَاءً لِوَطَنِهِمْ. فَلَا يَنْبَغِي gerekmez ki en نَطْمَئِنَّ اِلَى هَؤُلَاءِ. Böyle insanlara yani mutmain olmamız, sakin olmamız, teslim olmamız, kabul etmemiz yani uygun olmaz.
Mümkün değil.
İnnehum gayru evfiyâ li vatanihim.
Uygun olmaz.
Onlar kendi vatanları için vefakar değil.
Değiller.
Şimdi geçelim. İkra oku. <clears throat> E burada inne hubbel vatani minel imani el müminu salih huvel muhlisu li vatani haysu innehu. Yani mesela kaç yerde inne geliyor. E, şimdi onları bize sayıyor. Mesela bir cümle başında inne, haysudan sonra inne, ondan sonra kaleden sonra inne, el muvatinu salih yakulu, kaleden sonra inne, inne vatani.
İnne gel, innema geliyor.
Vallahi inne ba'dana mukassirun fi hakkil vatani. Vallahi inne. Yani kasem, kasem, kasemden sonra inne, tamam mı? Yen'imune bi hayrati ve innem lefi gafletin anhu. Bu la, lam-ı cevabı kasemdir. Lam-ı cevabı kasemden, yani ondan sonra lam-ı cevabı kasem geliyor ya, gene innedir. La yenbagî en natmeinne ila haulâillezîne innehum gayru evfiyâin li vatani.
Gayrı.
Bu nedir? A, sıla, sıla.
Gayrudan
Sıla-i mevsul. Haula ellezîne innehum gayru evfiyâ. Bu innehum gayru evfiyâ ellezînenin sılasıdır. Sıla cümlesi, sıla cümlesi gene e, inne, inne olur.
inne.
A, Ela innehum münkerûne li fadli aleyh. A, ela'dan sonra, ela. Ela'dan sonra gene inne. İnne olur. Yani kısacası bak. Enne, İrfan hocam. Enne ve ma'a ma ba'diya, yani ondan sonraki cümleyle birlikte fi kuvel müfredi. Müfredin konumundadır. Müfred bir kelime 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 konumu, konumundadır. Ama inne cümle konumundadır. Cümle konumundadır. İnne ma'a ma ba'diya cümletun ve enne ma'a ma ba'diya müfredun. Ha sen bunu o bunu yani bir e, şeyinde kodla. Zihninde kodla.
He.
Ha, yani eğer mesela sıla, sıla cümledir. Ondan sonra kale mekulul kavli cümledir. Ondan sonra cümle başı cümledir zaten. Ela'dan sonra cümledir. Bunlar hepsi cümle olduğu için inne olur.
İnne okunur.
Oldu mu? Heh.
Ha güzel.
Şimdi devam ediyoruz.
B, B geçelim. O B gerek yok zaten. Eşşerhu. Evet. Ee, burada da ennema, ke ennema diyor. Ke enne. Ma, ma enneye bitiştikten sonra e, yubtulu amelehu. Ma'ul kafe, ma'ul kafe yani ma'ul men'a, ma'ul men'a. Neden buna ma'ul men'a diyorlar? Çünkü bu ma innenin amelini iptal ediyor. Men ediyor.
Evet.
Onun için onun ma, onun adı ma'y kafedir. Mesela e, inne keennema, çünkü neden?
Evet.
Bu ma bu e, e, ef'a, e, inne ve kardeşleri başına geldikten sonra onların ihtisası isimle kesiyor. Mesela inne ve kardeşleri ismin, isim cümlesinin başına geliyorlardı. Ama ma, ma onlara bitiştiğinden sonra fiil başına da gelebiliyor. O ihtisas gidince, o ihtisas gidince bunların ameli de iptal oluyor. Tamam mı? Mesela keennema yudafi'u bak. Keennema yudafi'u. Bak. Ennema yudafi'un başına gelmiştir. Fiil, fiilin üzerine gelmiş. Fiil de amel etmiyor.
Evet, cümlede geçen evet.
Ve velakinnema usiru as-sımte.
Evet.
Velakinnema, lakinne. Keennema, lakinnema. Bunlar fiilin başına geliyor ha. Fiilin başına geldiği için amel etmiyor.
Evet.
Evet. Şerhi siz okursunuz. Ve hakeza tulahizu enne hemzete inne teyeti meksureten. İnnenin hemzesi esreli gelir. İzâ vaka'at evvele cümleti. Cümle başında olduğu zaman bir. Ev ba'de haysu. Haysudan sonra. Ev ba'del kavli. Kavuldan sonra. Ev fi evveli cümletin. Ev fi evveli cümle. Ev fi evveli cümleti cevabıl kasemi. Cevab-ı kasemin cümlesinin başında olduğu zaman. Ev fi evveli cümletil hali. Hal cümlesinin başında. Ev fi evveli cümle sılati. Sıla cümlenin başında. Ev ba'de ela el istiftahiyye ve ela istiftahiyye. Altı yedi yerde, tamam. Altı yedi yerde inne olarak okunur. Tamam mı?
Evet, şu şöyle diyebiliriz. Yani inne cümle başında hep inne okunur. Çünkü bunlarda da siz dediniz ya cevabul kasemde ve he yani.
Bunlar hepsi cümledir ha. Bu, bu, bu yerlerde hepsi cümledir. Cümle olduğu için zaten inne okunur ha.
Evet.
Ha. Evet, geçiyoruz. Hmm. Ve hakeza tulahizu enne ma'el kafe ize ittasala bi inne ve ahavatiha. Böylece ma'y kafe inne ve kardeşlerden bitiştiğin zaman ama e, ve ahavati ma'ada leyta, leyta hariç, leyta hariç. Keffetha anil ameli, onu amelden men eder. Ve ezalet ihtisasa bil cümle İslamiye. Ve İslami yani e, ismi cümle, isim, isim cümlesinin yani ihtisası özelliğini de kaybediyor.
Hmm.
Yani artık o fiil cümlesinin başına da gelebiliyor. E fiil cümlesinin başına gelirse amel, amel nerede kalıyor? Amel kalmıyor ki. Ha ve cealeta o yani maykafe bu e, harfleri bu harfleri kılıyor.
Cümleyi
Salihaten li duhuli al cümle fiiliyeti. Bunlar artık fiil cümlesinin başına e, başına gelebilme e, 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 olan bir e, yani hale de getirebiliyor.
gel, gelebildiği için.
Ha. Oldu mu? Aa, şimdi geçiyoruz. Ayin inne el meksure hemzetaha fi mayeti. Gelecekte yani benimle nerede inne okunur? İnna, inna atayna. İnnedir bu. Cümle başıdır. Vel asri innel insane. Çünkü kasem var. Değil mi? Ve ateynahu minel kunuzi ma inne mefatihahu.
Evet.
Ma inne mefatihahu. Değil mi?
May kafedir.
May kafe var ama ve ateynahu minel kunuzi eh? Ma inne mefatihahu letenu'u letenu'u letenu'u. La, lama cevabı kasemdir. Lama cevabı kasem var burada. Değil mi?
Hmm.
Allah Teala kâle inni abdullah.
Tamam.
Ve inne gelmiştir. Tamam mı?
Kale.
Evet. Yani leyte leyte ma ma gelse leyte leyte ma gelse amel de yapabilirsin, iptal de edebilirsin. Sadece leyte var. Ama öbürleri hepsi ma gelirse yekufu al amel.
Tamam.
Onlar ameli iptal eder. Tamam.
Kane de dahildir. Kane de amel etmiyor. Zaten biraz önce okuduk.
Kane, kane hariçtir. Kane biz burada kane kaneden bahsetmiyoruz ha. Kane geçti.
Hatta,
Yani biz inne ve kardeşlerinden bahsediyoruz.
ha pardon, lakin neydi ya? Ben karıştırdım ya.
Ha, lakine. İmle el firâgı bi inne sümmet bu da hemze daha bir şekilde kema misali. Boşluğu doldur ve hemzenin irabını belirle diyor. Mesela vallahi innel İslam'e değil mi? Burada kasem var. Ha, edrektu ennel cihade.
Kasım'dan sonra.
Ben ben idrak ettim ki cihad. A, bu cümle başı değil. Enne o, o, enne, enne olarak okunur. Yahsebel bagilu yahsebel bagilu ennel mâle halidun.
Ennel male.
Enne gelir. Değil mi?
Evet. Evet.
İnne dîne indallâhil İslam. İnne olur. A, böyle devam edersin.
Ne başı?
Böyle devam eder.
Evet.
Kolaydır.
Tamam.
Vaddih. Lime kusiret hemzetu inne fi mayet kema misali. Örnekte olduğu gibi neden bu hemze meksur okunur? Yani biz altı yerde dedik ya.
Evet.
Hı. Kul innel emre kullu lillah. Burada kâleden sonra geldiği için değil mi? Allah Teala innel abrara yeşrebune.
Evet.
Cümle başı. Allah Teala ela innem. Ela'dan sonra Yasin vel Kur'ani. Vel Kur'anil Kerim inneke. Bak. Cevabı kasem.
Ee, cevabı kalsın.
Cevabı kasem. Aa. Kul inne hudallahi vel. Bu kâleden sonra.
Bakın.
Kolaydır ha. Bunlar hepsi yaparsın.
Tamam. Evet abi.
İmlel firaga bi vad'i inne summet bi hemzeta bi şekli mübeyyinen sebebe tabdi kemam misali.
Boşluğu dolduruyoruz ve innenin hemzesini de belirliyoruz ha. Tamam mı? Vallahi innel imane kuvvetun. Vallahi iman bir güçtür.
Kasım.
Burada nedir?
Cevabı kasım.
Cevap-ı kasam. Allah Teala inna enzelnahu fi leyletil kadr. İnna cümle başı.
Cümle baş.
A. Kultu inne Muhammedun huve müşerrefu ala rihle. A.
Makuli kavle.
A. Böyle devam edersin.
Tamam.
Ekmil kema misali etali ma'dabti hemze bir şekilde. Yani biz tamamlıyoruz mesela. İnne Muhammeden kad faza bi caizel camia. Vallahi
Velillahi alen nas. Velillahi demiş ama vallahi midir bu?
vallahidir o. Vallahi la ef'alenne keza.
Tamam, onu yapmış.
Vallahi e, inne vallahi inne inne Muhammeden Resulullah.
Evet.
Tamam, inne Muhammeden Resulullah. Vallahi inne Muhammeden Resulullah. Olur. Alimtu enne Zeyden kaimun. Enne olur ha. Ela inne evliya Allahi la havfun aleyhim ve la hum yahzanun. <laughs> Tamam. Sen böyle devam edersin. Tamam mı? Geçiyoruz.
Tamam.
Ebu şekli el isme ba'de inne ve havati bil cümle taliyede kemal misali. Aa, bu, bunların inne ve kardeşlerinin e, ismi isminin i'rabını belirle diyor ha. İnnemel innemel müslimu ahul müslimi.
Sadece ismi.
Ha, bu may kafe gelmiş, iptal etmiş.
Ha, mübteda diyeceğiz değil mi Selam?
Keenneme sadiku. Nasıl?
El müslimu mübteda diyeceğiz.
Aa tabi tabi. Keenneme sadiku ahun vaka'at vakta şiddeti. Keenneme sadiku ahun. Keennema geldiği için leallen nasre leallen nasre karibun. A bu amel ediyor.
Ha, bir şey yok ki.
Leytema. A leyte leyte ma el hakikati de diyebilirsin, el hakikati de diyebilirsin ha.
Ha, tamam.
Leytema amel yapıyor. Ha. Yani sen böyle devam edersin. Tamam. Edhil ma el kafle ala inne ve havatiye fil cümle taliyet sümme duda el isme ba'da kema fil misal. Ma'yı kafe getir ve sonra e, ismin i'rabını belirle. İnnel kadime ahi. Gelen kardeşimdir.
İyi.
İnnemel kadimu ahi. Mübteda yapıyorsun. Sen isimden çıkarıp onu mübteda yapıyorsun.
Doğrudur.
A'rifu enne Muhammeden calisun ma'al müdiri. A'rifu enne ma Muhammedun calisun. Bitti gitti.
Peki böyle bir anlam nasıl verebiliriz Seydam? A'rifu ennema Muhammeden yine aynı anlamdır.
Aynı aynı. Arifu. Yani ben biliyorum ki ennema Muhammed ancak ancak Muhammed değil mi? Değildir. Ancak Muhammed calisun. Evet. Beyin esere is ittisali ma'al kafe bi inne ve kavati bil cümle taliyeti.
Tamam.
Kemal misali iki örnekte olduğu gibi cümle gelecek cümlelerde inne ve kardeşlerinin may kafenin etkisi, yani may kafenin ulaşmasıyla etkisini belirle diyor. Belirle. Ne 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 iş yapmıştı? İşlemi nedir? Mesela Allah innemel müminune ihvetun. Bak. Yani innel müminine ihvetun olması gerekirdi. İnnel müminine ihvetun. Ama may kafe geldiği için innemel müminune ihvetun gelmiştir. El müminune ihvetun haber.
Evet. Amelden almış.
Tamam. Aa, sen böyle devam edersin.
Tamam.
Aa. İkra sümme ecib alel istidlal. Bu cümleyi oku ve sorulara cevap ver. Hassül İslam, hassel İslamu ala talebil ilmi. İslam ilim, ilmi talep etmek üzere teşvik ediyor. Talebel muallimu min Zeyyad.
Neden? Hah, tamam tamam. Ben de tamam. Talebe muallim tamam.
Talebe, talebel muallimu min Zeyyad en yahduse zümelâehu. En yahduse zümelâehu an, an davetil İslami. An davetil İslami ebnâehu ile talebil ilmi. Öğretmen Zeyyad'ı e, Zeyyad'a istedi ki dedi en yuhaddis zümelâehu. Arkadaşlarıyla konuş. Ha ne konuda? An davetil İslami. An davetil İslami. İslam daveti hakkında işte onlara konuş. Ebnâehu en yuhaddise zümelâehu an davetil İslami ebnâehu. Yani İslam kendi çocuklarını davet ediyor ile talebil ilmi ya. İlme talep ediyor. Yani diyor ki İslam'da bahset ki İslam İslam kendi gençlerini ilim talep etmek üzere onları davet ediyor. Bunu bunu diyor arkadaşlarına anlat yani ya. Tamam mı? Fevakafe Zeyyadun kainen. Zeyyad durdu ve dedi ki ennel ilme innel ilme innel ilme esasul ameli. Her işin temeli bilgidir, ilimdir. Yani ilim olmadan amel olmaz. Ve lizalike hassenel İslamu aleyhi. Bunun için İslam bizi ilme teşvik ediyor. Ve cealehu farideten ala kulli müslim ve muslimetin. Ve ilmi her erkek ve e, bayan Müslüman üzerine farz kılmıştır. Zorunlu. Ve minel ma'rufi enel İslam'e kad da'an nâse cemi'an. Ve bilinmektedir ki İslam tüm Müslümanları davet ediyor. لِيَعْمَلُوا فِي حُبٍّ وَتَعَاوُنٍ. Bunlar yani sevgi ve dayanışma, yardımlaşma üzere çalış, çalışmak için onları davet ediyor. Kendima yuridu tahkika saadet fi dünya vel ahire. Sanki İslam dünya ve ahiret, ahiret mutluluğunu gerçekleştirmek için bunu istiyor. Evet, likulli beşerin, her insan için, her beşer için. Ve lizalike yekulu ar-Rasulül Kerim. Bunun için yani değerli Resulümüz diyor ki İnnemâ bu'isu liyutemmime mekârimel ahlâki. Ben e, güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim. Evet, vallahi inni la ecidu ebluğu fil hissi ala talebil ilmi vel istizadi minhu min kavli Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Vallahi ben la ecidu eblağa, ben daha belagatlı bir söz bulamıyorum. Fil hissi ala talebil ilmi. İlmi talep, talep, talep etmek üzere teşvik, teşvik konusunda ben belagatlı bir söz bulamıyorum ki vel istizadi minhu ve onu artırmak için min kavli Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah'ın sözünden daha belagatli, Resulullah'ın sözünden daha güzel bir şey yok, yoktur. Sallallahu aleyhi ve sellem. La, ne demiş? La yazalu raculu alimen ma talebel ma talebel ilme.
Yani ilim talep ettiği müddetçe o adam alimdir. Ne doğru? Alimen a ma taleb müddete ma taleb ilim. Fe izâ zanne ennehu kad alime fekad cehile. O ben bir şey öğrendim zannettiği zaman o cahildir. <clears throat> İnnel Kur'an'el Kerime kad rabete beyne haşyetillahi vel ilmi. Kur'an-ı Kerim ilim ve Allah korkusu arasında bir bağ kuruyor. İnnemâ yahşallâhu min ibadil ulema.
Hı.
Ancak gerçek Allah'tan korkan Allah'ın kullarından alimlerdir. Ancak alimler Allah kullarından Allah'ı gerçek manada korkanlar onlardır.
Tamam, tamam.
وَلَقَدْ سَاعَدَ ذَٰلِكَ كُلُّ الْمُسْلِمِينَ. Müslümanlar hepsi bunu yardım ettiler değil mi? وَلَقَدْ سَاعَدَ ذَٰلِكَ كُلُّهُ الْمُسْلِمِينَ. Yani bu, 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 bunların hepsi yardım etti el-Müslümin, Müslümanlara yardım etti ala neşril ilmi. Değil mi? Yani bu hadisler, bu ayetler hepsi Müslümanlara yardım etti ki ala neşril ilmi, ilmi yaymak üzere. Bi kullil vesaili, tüm araçlarla, ala imtidadi marahil tarihi, tarih merhaleleri boyunca. Fekanu izâ fetehu beleden, fekanu izâ fetehu beleden, bunlar bir memleketi fethettiğinde enşe'u fî medreseten. Oradan bir medrese inşa ediyorlar. Kema ennem enşe'u el mektebatil amme. Bunlar halk, halk genel kütüphaneleri inşa ettikleri gibi li tullâbil ilmi ve marifeti. Marifet ve ilim talebeleri için, yani halk kütüphaneleri inşa ettikleri gibi özel medreseler de açmışlardır. Evet, şimdi hocam burada mesela ne diyor? E, diyor edum şekli hemzete inne fırkat sabikati ma'a ma'a beyan sebi kesiya. Neden esre olarak okunur? Ondan sonra da'al İslamu en nase liya'melu fi hubbi ve ta'avuni ke ennema yuridun tahakka sa'am li kulli. Aa, İnnema bu'istu li utemmime mekârike men ahlak. İstagrim el sabikati fiilen müteaddiyen mef'uleyn. Bunu yaparsınız. Haberen cümleten.
Pardon.
Cümle olan haber. Haber biz bunu bol bol yapmışız biliyorsunuz. Aa, e, haberen li fi'li nakıs.
Evet.
Li fi'li nakıs. Nakıs bir fiilin haberini. Fiilen mansuben bilamil ta'lili. Yani bu illet lamiyle mansup olan mesela key mansup olan bir fiili belirle. Halen hal varsa. Edu şekli ma tahtehu hattun. Altı çizili kelimelerin i'rabını fırkat sabikati ve bin sebep taptahu. Onun yani neden bu i'rab almıştır onu da söyle. Değil mi? El hulasa.
Hocam özür diliyorum. Burada haberen fi'li nakısın. Zaten fi'li nakıs haber geliyor. Ona diğer fiiller için mef'ul gelir.
Yani diyor ki bak onun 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 şeyini e, haberen Yani e, haberen cümleten ve haberen li fi'l nakısa.
Tamam. Yani demek istediğim
Yani ha, yani birisi cümle olarak gelen haberi belirle, bir de fiil nakısa gelen haberi belirle.
evet.
Ha, oldu mu?
Tamam.
Şimdi el hulase, hulase de okuyalım.
Tamam.
Evvelen tukseru hemzetu inne fi mevadi'a minha. İnnenin hemzesi birkaç yerde esreli olarak okunur. Mesela bir, İzâ vakat fi evvel kelami. Cümle başında olduğu zaman inne, innedir, enne değil. Mislu innallâhe gafurun rahim. Bu inne olur. Değil mi? Bir, iki. İzâ vakat ba'de haysu. Haysudan sonra gelirse inne olur. Mislu la teclis haysu innel havâe baridun. Değil mi? Hava olduğu, soğuk olduğu yerde oturma.
Evet.
Ha burada haysu inne, haysu enne değil. İzâ vakat ba'del kavli. Yani kâle yekûlu kavl, kavl maddesinden sonra gelen, çünkü makule kavl, kavlün makulü müfred değil, cümledir. Onun için inne olur, enne değil. Mislu kâle inni abdullahi ayet. İzâ vakaat fi evveli cümletin cevabel kasemi. İzâ vakaat fi evveli cümletin cevabel kasemi. Cevab-ı kasemi, cevab-ı kasemin cümlesinin başında geldiği zaman gene inne olur. Ah, mislu vallahi innel imane kuvvetin. Bak innel imane kuvvetin bu e, kasemin cevabıdır. Vallahi sen yemin ediyorsun. E o zaman sen neyin üzerine yemin ettin? İnnel imane kuvvetin bu e, cevab-ı kasemdir.
Hocam pardon.
Cev, cevab-ı kasemi cümlesinin başında olursa o zaman nedir? Cümledir. Çünkü cevab-ı kasem müfred, cevab-ı kasem vallahi Zeydün.
Ha, pardon. Özür dilerim.
Bak şimdi İrfan hocam, vallahi Zeydün desen bu olur mu? Olmaz.
Olmaz.
Vallahi inne Zeydün kaimun mesela. Yani cümle olması lazım. Cevab-ı kasemi cümle olması lazım. Onun için innedir, enne değildir. Dört. Gitti. Beş.
Hocam özür, özür dilerim.
Buyurun.
Bu vallahi burada e, terkip olarak ne olur? Vallahi burada kasem tek mi diyor diyoruz değil mi?
Yani uksimu, uksimu billah. Evet.
O zaman
Kasamdır. Yani onun fiili gizlidir. İzâ vakaat fi evvel cümletin fi cümletil hali. Hal cümlesinin başında geldiği zaman. Hal, çünkü e, hal, hal müfred değil, hal cümledir. Ha, hal cümlesinin başında geldiği zaman gene inne olur. Misl edrektul kavme ve innem yunakişûne hadal emre. Ben kavme yetiştim ki bunlar ne yapıyorlardı?
evet.
Bu durum hakkında tartışıyorlardı. O zaman inne olur, enne değil.
Evet.
İzâ vakaat yani ve innehum yunakişûne bu cümledir. Ha, en, e, e, bu cümle olduğu için haldır ve hal da cümledir. İzâ vakaat fi evvel cümle sılati. Sıla yani cümle-i sılanın başında geldiği zaman gene innedir, ennedir. Çünkü e, sıla cümledir. Sıla müfred değildir.
Ha, misl la tatmain. La tatmain ilellezine innehum la tatmain ilellezine innehum yenkudûnel âde. Sözünü kıran, sözünü tutmayanlara güvenme. Onlara mutmain olma yani. Aa, burada innehum yenkudûnel âde ellezinenin sırasıdır. İzâ vakat ba'de elâ istiftahiye.
Sırası.
Ela istiftahiye. Ela yani başlangıç elası var ya. Aa, uyarma elası e, den sonra gelen gene nedir? Sanki cümle başıdır o da. Onun için gene innedir, ene değil.
Evet.
Misal kavli Teala Ela innehum humus sefâhu. Ela inne evliya Allahi humul Ela inne evliya Allahi la havfun aleyhim ve la hum yahzanun. Saniye. İza ittasala ma'el kafeti bi inne ve ahavatiha. Ma'y kafe inne ve kardeşlerine bitiştiğinde keffetha men'atha anil ameli. Onu amelini iptal eder. Felen yunsibul isme ba'da. Artık o e, ismi nasb etmez. Ondan sonra gelen mübteda haberdir. Mislu kavli Teala kul innema ene beşer mislukum yuha. E, ene beşer. Ene mübteda beşer haberdir. Aa bak iptal etmiş. Evet. E, leallema amaluna tetahakkaku. Lealle ma amaluna tetahakkaku. Bu amaluna mübtedadır. Tehakku haberdir. İki. Ezalet ihtisası ve bil cümle ismiye. Yani isim cümlesiyle ihtisas. Yani özel olarak bunlar isim cümlesine başına geliyorlardı. O ihtisası, o özelliğini kaybediyor. Kaybediyor. Ma'i kafe geldikten sonra. Ve cealete salihatun duhuli al cümle fiiliyete eydan. Bunlar o zaman fiil cümlesinin başına da gele e, biliyor yani artık ha. Yani ma'i kafe ile birlikte bunlar artık fiil cümlesinin başına da gelebiliyor.
Evet.
Mislu leallema tetehakkul amalu. Aa bak. Leallema tetehakku fiilin başına gelmiştir. Keennema yatiru kalbi farahan bilikaike.
Evet.
Ha? Yatiru. Yatiru fiil cümlesi keennema onun başına gelmiştir. Yani artık amel memel diye bir şey yok ha. Oldu mu?
Evet.
Ee, bir. B. Yüstesna min hadil edevati leyte. A. May kafe. Bu inne ve kardeşlerin birlikte geldiğinde onların ameli iptal ediyor dedik de sadece bu müstesna. Leyte müstesna. Fe innema ize ittasala biha caze i'malu leyte. Yani bu may kafe leyte ile bitiştiğinde o amel de yapabilir. Ama yapmayabilir daha. Ha, caze i'malu caizdir. Ama vacip değil ha. Ha, leyte. Mislu leytema. Leytema et-tama'e kani'un bima razakahullah. Bak et-tama'e onun ismidir. Kani'un bima razakahullah haber. Bu amel yapmış ama mislu leytemel tamma'u kani'un bima razakahullah. Burada e, amel iptal etmiş. E, et-tama'u mübteda kani'un onun haberidir.
Evet. Onu muamele.
Tamam mı?
Evet. Cezakumullahu hayren kesiren.
Esabekumullahu hayren kesira. Allah'a emanet olun.